Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History iki Conquerors versiyon ikide yeni bir seriyle karşınızdayız. Almanya Choose Your Way, yani yolunu seç serisinde e, yapacağız ve tabii ki tabii ki Nazi Almanyası olacağım. E, en çok videosunu çekmek istediğim şeylerden, serilerden biriydi. Fransa ile aramı iyi tutacağım abi. Fransa ile benim aram her zaman iyi olmalı. Doğumda da Polonya var. Polonya ile de aram iyi olacak. Bu arada Fransa Cumhuriyeti ve Frans French State ve e, French Republic olarak bir savaşa girdiler. Bu da benim için hiç sıkıntı değil. Abi şöyle hemen e, araştırmamızı ve şeyimizi yapalım. Teknoloji puanlarımıza. Şimdi şöyle ben ne yapacağım abi? Önce e, sınırlarımdan şu Benelux tehdidini bir ortadan kaldıracağım. Tabii e, ilk seferimizde güzelce Lüksemburg'a olacak abi. Lüksemburg'u da bir elimize geçireceğiz. Ve Lebensraum dediğimiz bu e, ideayı gerçekleştirmeye çalışabilirim. Yani Avrupa Birliği'nin Nazi şeklinde de kurabilirim. O da güzel bir seçenek. Düşünmedim. Evet abi, biz hiçbir şey yapmayalım. Biz Avrupa Birliği'ni bir kuralım önce ya. Biz bir Nazi Almanyası'nın e, önderliğinde bir Avrupa Birliği'ni kuralım. Bir Nazi Avrupa'sı olsun ya. Yani kimse yapmamıştır zaten bu saçmalığı. Ben yapayım bari hani en azından e, saçma sapan e, bir fikir olsa da sonuçta hayata geçirince kimsenin itirazı olmaz abi. Ben şu Belçika sınırlarımı hemen kulelerimi ve kalelerimi dizeyim. French State'le Fransa Cumhuriyeti hala savaşıyor. Ama French State kazanacak gibi zaten. Aynen öyle. Fransa Cumhuriyeti savaştan galip geldi. Hemen şu topraklarımıza e, gözetleme kulesi ve kale dikelim abi. Hızlıca. Hemen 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 kalelerimizi yapalım. Gözetleme kulelerimizi yapalım. E, seviye ikiye çıkaralım kalelerimizi güzelce. Hatta ben yapmışken bir tane de farm yapayım. Buradan ikiye çıktı. Başka var mı? Ha, burası sınır mı? Değil. Tamam, bütün sınırlarımız güzel abi. Şimdi paramı bir milyona e, çıkaracağım.
Ve ondan sonra Belçika ile savaşımı başlatacağım ve Belçika'yı elime geçireceğim. Daha sonra Hollanda'ya geçirdikten sonra kuzeyimde benim hiçbir, e, tehlikem olmayacak. Doğumda zaten Polonya ile aram iyi. Çekya ile aram iyi. Avusturya ile de aramı düzelt. Ee, İtalya ile de benim aramı genişletmem lazım. İtalya monarşiyi seçmiş. Tamam, yeterli paramız var abi. Hemen hızlıca ordularımızı basalım. Burada başka sınır var mı? Var. Burada var mesela. Hemen yedi bin yedi yüz. Burada var. Hemen yedi bin yedi yüz. Şu gerilerden de bir, e, şey, ordu basımı gerçekleştireyim. Yani şu an yirmi altı bin, kırk elli binlik bir, e, asker sayım var. Bence bu yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım abi. Bir tane büyük ordusu gelecek bir yerden ama nereden bilmiyorum. Şuradan ben bir ilerleteyim arkadaşı. Buradan da bir şey göremiyorum bu arada. O kadar küçük ki sınırlar yani. Allah'a emanet savaşıyoruz şu an ya. Ee, yani keşke biraz daha küçültseymişim. Tam Nazi Almanyası. Şöyle Brüksel'e mi giriyoruz? Ne yapıyoruz bilmiyorum. Nereye girdiğimi ben de bilmiyorum ama ilerliyoruz abi. Güzelce ilerliyoruz. Aynen öyle. üç bin de buradan. üç bin buradan. Bakalım artık pes edersin diye düşünüyorum ya. Oo. Öyle bir. Şuradan üç bin dört yüz, şuradan üç bin. E şurada on altı bin kalmış ya. Rezalet yani. Sınırlar niye böyle bilmiyorum. Göremiyorum şu an. Savaş böyle on kere falan bitmişti ama tamam artık bitti. Belçika'nın tüm topraklarını alabiliyorum ve alıyorum abi. Artık Belçika diye bir yer yok. Belçika Nazi Almanyası, e, topraklarına katılmış oldu. Benelux'ün hayallerini, e, artık başka bir zaman diliminde, başka bir evrende yaşayabilirler. otuz yedi binlik bir ordum var. Buradaki asimilasyonları tamamlayacağım. Biraz daha ordu basıp Hollanda'ya da savaşımı ilan edeceğim. Şu anda güzel durumdayız. Ee, bakalım abi, Fransa, e, benimle arası çok iyi. Yani şu şeyleri mi birazcık küçültsem, ne yapsam? Ayarlardan da bakayım. Oyun ayarları diyelim. Eyalet ayarları.
Şehir isimlerinin ölçeğini biraz kısalım. Şehir sayısını da biraz azaltayım. yüzde otuz tamam. Şöyle bir e, şeyimizi tamamlayalım. Varsayılanlar böyle miymiş? Yaklaştırınca nerede sıkıntı çıkıyor? Şehirlerin orduları aslında. Tam geri diyelim abi. Ha dur, gördüm gördüm tamam. Geri. Eyalet ayarları, ordunun yazı şeyi birazcık küçültelim ya. Heh, tamam. Şimdi daha iyi görürüz abi. Sınırları şimdi daha güzel görebiliyoruz. Aa, Hollanda'ya da çok sınırım var bu arada. Bir buçuk milyon param da var. Hemen abi savaş hazırlıklarımızı her zaman olduğu gibi yapıyoruz. Şuraya hatta bir liman yapayım. Buradan e, ticaret artı ulaşımı da sağlamış oluruz. Şöyle iki sınıra kaleyle gözetleme kulemizi yaptık. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Ama Hollanda'nın da bir şansı olacağını düşünmüyorum. Bir otuz yedi binlik ordum var. Ee, yaklaşık bir otuz bin daha ordu basıp oradan devam edeceğim abi. Şu an limanımızı da yaptık. Kalemizi de yaptık. Şuraya da aynı şekilde tarla, kale gözetleme kulesi. Bütün sınırları dolduruyorum. Bütün sınırları bu şekilde dolduruyorum. Bana savaş ilan etti İtalya. Ya bir gerek yok yani böyle şeylere ya. İsveç. İsveç barıştı. İtalya. Bunlar içinde Vatikan var <laughs> bu arada. Avusturya. Ya yapma abi, lütfen yapma ya. Ya ne gerek yok. Bir de Avusturya'yla mı savaştasın? Tamam abi, benim ordum var mı? Var. Gel. Gel abi. elli beş bin. Yo beş bin beş yüz mü? Yo elli beş bini gördüm ben ya. elli beş bini gördük abi. Ama bizim ordumuzda paramız da var. Gel abi, hiç önemli değil. yedi bin iki yüz ordu sayısını görsel olarak küçülttüğüm için öyle oldu. Büyük ihtimalle. dört bin dört yüz yani. Bakalım abi. Kim kim dayanacak, kim dayanmayacak göreceğiz. Ben İtalya'ya savaş ilan şu anda etmek istemiyordum. Bayağı bir güçlenmek istiyordum ama yapacak hiçbir şey yok abi. Kim daha güçlü göreceğiz. Hemen abi. Güzel. Bayağı bir ordu da bastı bu arada ya adam. bin dört yüz. Yapma bunu ya.
yirmi bir bin. Şimdi devam ediyoruz. Ya bayağı bir kayıp da yaşadık sağ olsun. yirmi bir bin beş yüz. Şöyle bir devam abi. Heh, artık ilerleyebiliriz ya. Artık ben ilerleyebileceğimi düşünüyorum. üç yüz tamam. Sıkıntı var mı? Bence yok. Tamam, varmış. Abi barışayım. Şu toprağı <laughs> toprağı niye almışım ben acaba? Bu toprağa da gerek yok. Benimle barış lütfen. Sal beni. Hı, tamamdır. Artık gecikmeli olarak abi e, Hollanda seferimizi başlatabiliriz. Yavaş yavaş. Ben buradaki e, topraklarda ordu basımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ama burası tam olmadı ya. Biraz istikrarımızı arttıralım. yüzde yüz yapalım. Şöyle e, eyalet istikrarlarını yüzde yüz yapayım, öyle başlayayım. Savaşa param da tekrardan birikmiş olur. Çok bir ordu kaybettim ama e, İtalya yüzünden. yüzde doksanlar tamam. Artık buralarda ordu basabilirim güzelce. beş bin iki yüz, beş bin beş yüz, beş bin. Her yerden basıyorum. Gözümün gördüğü her yerde ordu olacak. otuz yedi binlik ordu da benim saldırı ordum olacak. Yani atak ordum olacak. Şuraya basmadık. Şuraya basmadık. Evet, savaşımı güzelce ilan ediyorum Hollanda'ya. Yapacak bir şey yok artık. Bu işin kaçarı yok. dokuz yüz, iki bin beş yüz. Şöyle bir ilerleyelim. Şu otuz yedi binde de bir ilerleyelim. Herkes bir ilerlesin. Nerede sıkıntı yaşayacağız? Bir bakalım abi. on bir bin, on bir bin, beş bin dört yüz, beş bin dört yüz. Sıkıntı yok bence hala. Hala yok. Orayı pes edeceklerdir ya. Ben zannetmiyorum sıkıntı yaşayacağımı. Böyle iki bin, şöyle üç bin sekiz yüz, yedi bin sekiz yüz, şöyle on beş bin. Şuradan devam abi. Hepsi ilerlesin bakalım nereye kadar. Arkadaşlar şey yapacaklar. Devam edecekler ve evet. Hollanda bu kadar. Hollanda'nın hepsini de alıyorum.
Ve artık Hollanda'da Nazi Almanyası toprakları içerisinde Amsterdam'da Nazi Almanyası için e, var olan, yaşayan, ordu kaynağı ve ekonomi kaynağı olan ülkelerden biri haline geldi abi. Hemen hızlıca e, asimilasyonlarımızı yapalım, tamamlayalım. İtalya'ya hazırlıklı olsaydım ben İtalya'yı aslında öyle de İtalya'yı alabilirim ya. Bilmiyorum, emin değilim. Sıkıntı yok şimdilik. E, Fransa ile aram nasıl? Fransa'nın bana ani bir savaş ilanı sıkıntı yaratabilir. Fransa İtalya ile savaşıyor. Bu da demek oluyor ki benim e, İtalya'yı alabileceğim anlamına geliyor. Zaten kazanacak yani belli şey. E, Fransa bayağı üstün. Benle olan savaşta da yorgun savaş yorgunluğu yaşadı büyük ihtimalle birazcık. Hemen abi şöyle devam edelim. Öyle hızlıca. Devam. Viyana, Viyana'yı ben alayım bari ya. Ne diyorsun? Burayı ver. Ha. yüzde on dört o buralardan yer alıyor. Ben buradaki toprakları alabilir miyim? Buradan geri itecek büyük ihtimalle. Yok, pes etti. Hepsini aldı mı? Hepsini almamıştır. Hepsini alamadı. Güzel. Hepsini alamaması benim için niye güzel? Çünkü hepsini ben alacağım abi. Ee, şuradan geçiyor mu? Yok. Şöyle. Buradan da bir on iki bin. Geri kalan topraklarını Nazi Almanyası olarak hemen Führer'in Führer'in Yiğit'in eşliğinde ele geçiriyoruz. Evet, şu toprağı da aldım. Ordularımın hepsini buraya çekeceğim. Hepsini hem de. Şuradan aynen öyle. Abi kırk sekiz binlik bir ordum var. Buradaki ordularımı da çekmek istiyorum. Şuradan da bir otuz dokuz bin. Yani buradakiler de bir, bir yerde birleşsin. otuz dokuz bin de yardıma gitsin. Bu da e, bizim topraklarımızın kuzeyinde geri kalan ordular da e, birleşsin. Bakalım hemen. yedi bin yüz altmışı da hatta birleştirelim. Burada da bir kırk beş kırk altı binlik bir ordumuz var. Bakın otuz dokuz binlik ordum geliyor ve geldi. seksen yedi bin kişiyle ben yavaş yavaş, e, İtalya seferini devam ettirmek istiyorum. Nereye gitti ordum? Nereye gitti abi buradaki ordu?
Sen şaka yapıyorsun ya. Orada tam o zaman kırk sekiz. Bari bekleyecekse kırk sekiz binde ben buraya göndereyim. Bunlar bayağı bir dünyayı turlayıp geliyorlar. Bakın devam devam devam. Hayır abi, geri çevir. Geri çevirir misin lütfen? Yani hayır. Hı. Şimdi aynı antlaşma isteğine hayır, geri çevir. Heh. İtalya pes etti abi. İtalya'nın gücü kalmadı. Ve tüm İtalya artık Almanya'ya ait. Hayır abi. E, tüm İtalya artık Nazi Almanyası'nın elinde. Ha, Fransa belirli bir kısmını aldı. Şöyle hemen kamerayı da güzelleştirelim. Ama sıkıntı değil. Benim Fransa ile aram nasıl? French State'te çok... Ha, Cezayir ne alaka abi? Neyse, aram iyi, evet. Bir sıkıntı yok. Aram çok iyi. E, çok da güzel ordum da var abi. Çok da güzel ordumuz var. Asimilasyonlarımızı bir tamamlayalım. Hemen hızlıca nasıl asimilasyonlarımızı tamamlayalım. Burada Avusturya topraklarında da asimilasyonları tamamlıyorum. Salzburg'dur, diğer şehirlerdir. E, asimilasyonlarımızı tamamlayacağız. Bakalım yüzde altmış küsur olanlar var burada. Sassari, diğer yerler. Adları yazmıyor bunların, o yüzden gözükmüyor sanırım benim yaptığım seçenekten. Tamam. Çok güzel bir şekilde tamamladık abi. E, yirmi dakika olmak üzere. Hemen e, son anlarda şöyle bir şekilde ordularımızı çekelim. Ben Vatikan'ı da almak istiyorum bu arada. Yani şurada Roma'da Vatikan duruyor, öylece duruyor. Vatikan'ı da alırsam aynen öyle. Vatikan'da artık e, Almanya, Nazi Almanyası'nın bir toprak parçası. San Marino var burada. San Marino'yu da alalım hızlıca. E, İspanya'yla savaş halinde Fransa. Bakalım abi. on dokuz bin. Ha, aynı zamanda Endülüs kurulmuş burada. Yo, Endülüs nere abi ya? Endülüs ne alaka?
otuz iki bin, elli bin, kırk beş bin. Ya burada yüz bin kişi falan var. Şu anlık ben şeye karışmıyorum. Ee, ne derler? Fransa'ya. Fransa final boss'umuz bizim abi. Fransa Avrupa'daki final boss'umuz. Gördüğünüz gibi Avusturya'yı da aldık kolayca hemen. Avusturya'yı da topraklarımıza katmış olduk. Ee, son bir iki dakika daha oynayacağım. Ee, almak istediğim bir iki toprak daha var. Onları da aldıktan sonra bu bölümü bitireceğim. Ve seriye gerçekten güzel ve çok hızlı bir başlangıç yapmış olacağız. San Marino'da artık, e, Nazi Almanyası'nın bir parçası haline geldi. Şu anda son savaşım, bu bölüm için son savaşım İsviçre olacak. E, İsviçre'yi de artık elimize geçireceğiz. Ve Avrupa'da zaten Belçika'yı alarak, Brüksel'i alarak Avrupa Birliği'nin, e, merkezi haline geldik. Evet, yine mi dönüyorlar diyecek mi? Yok, bu sefer buradan geliyorlar. Bana savaş ilan etti. Yunanistan böyle gaza geldi, savaş ilan etti ama yok, eyvallah. Evet, savaşımızı başlattık. Müttefikmiş Ürdün'le. Saçma sapan bir şekilde. Hemen abi hızlıca, e, ordularımızı ilerletelim. Oradan gidebilir. Oradan ilerleyebilir. Hiç önemli değil. Ya çünkü burada bir pes etme olduğu için hani kovalamama gerek yok. Aynen öyle. Başkentine bir, e, gel girmiş olduk. Bir dondu bir iki saniye ama Allah'tan crash olmadı. Bence evet, artık yeter. E, İsviçre'de Nazi Almanyası'na katılıyor. Bu bölüm burada bitireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bölüm oldu benim için. Fırsatlarla dolu. O Fransa İtalya'nın büyük bir bölümünü aldı burada. Ama ve lakin şöyle bir şey oldu. Ee, İtalya çok güçsüz düştü bu savaştan ve ben fırsattan istifade böyle otuz kırk bin kişiyle geldim. seksen bini de, e, otuz bini buradan, e, Sicilya'dan, diğer kısmını da buradan, e, diğer ada kısmından seksen bin orduyu getirdim ve direkt pes etti. Sonra Vatikan, San Marino, İsviçre, işte Hollanda, Belçika artık Nazi Almanyası'nın toprağı oldu. Diğer bölüm benim sıradaki hedefim Danimarka. Polonya'yla ve şeyle aram iyi. İngiltere güçlü. Tam artık diğer bölüm yavaş yavaş ne yapacağımıza bakarız. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.